Evet arkadaşlar, şimdi Edirne'ye gidiyoruz. Yolda devamını çekeceğim videonun. Bakalım neler göreceğiz. Arsa bakmaya gidiyoruz. Yolculuk nasıl geçecek? Arkadaşlar şimdi Tekirdağ'a gidiyoruz. Servise bindik. Servisten indim şimdi. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi moladayız. Ben lavaboya falan girdim. İhtiyacımı gördüm. Şimdi oturuyorum. Çay molası falan yapılıyor. Ama ben sıkıldım. Yemek ye diyor babam ama ben yiyemiyorum. Çünkü aç değilim. Sabahları hiç aç olmuyorum. Ve rahat rahat uyuyamadım da. Şu an hala İstanbul'dayız. Arkadaşlar İstanbul'da değilmişiz. Çıkmışız. Ve çok sıkılıyorum. Bir an önce Edirne'ye gidip gelmek istiyorum. Edirne vlog. Gidiyoruz arkadaşlar. Sanırım. Gidince serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, babamla burada bekliyoruz. Baba merhaba yap arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi servise gideceğiz. Evet arkadaşlar. Sıcaktan saçlarım inek yalamışa döndü. <laughs> Çok sıcak. Şu an servisteyim. Şöyle içi dışı böyle çok gösteremiyorum ama güzel yani ve içi serin oluyor çalıştığında, şu an çalışmıyor tabi. Oturuyorum ben öyle. O zaman ben videoyu molalarda çekeceğim. Bir de
Bir tane patlattı.
ne?
Patlattım bir tane.
Ya. Arkadaşlar patlayan çiçek varmış. Siz de gelin bakın. Bakın arkadaşlar gözükmüyor, bir dakika. Ay baba dur. Şunlar patlıyormuş. O ayağıyla vurduğu şeyler. Ay baba çok korktum.
Niye patlamıyor?
Şunlar arkadaşlar top gibi olanlar. Bilmiyorum, korktum.
Normalde patlıyordu. Demin patladı.
Ellesem ne olur?
Zehirli onlar.
Yemin et.
Hı hı.
<gasps> Patladı. Korktum. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl patlattı babam onu? Bomba. Zehirliymiş ama. Ay çıtır çıtır sesler geliyor değil mi? Ben ondan korkuyorum. Baba
Bak içi açılmış var bir tane. İçinde 3-5 çekirdeği var.
o ne? Ana dur onu da çek. Şöyle bak göstereyim. Şu. Şu içi açılmış. Bu içi kapalı. Bunun içinde çekirdekleri gözüküyor değil mi baba?
Ama pat.
O zaman molalarda durunca gösteririm videoyu ve oraya varınca çekeriz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Edirne'deyiz. Edirne değil mi? Edirne'deyiz. Ve şimdi aşağı ineceğiz. Ve arkadaşlar işte Edirne'nin manzarası. Bence çok güzel.
Bayağı iyi. Şurada dağlar mağlar yok. Aslında ayçiçeği var. Ayçiçeği. Çok güzel. Bak şurası full ayçiçeği. Böyle dağlık bir alan var. Bence çok güzel. Yani aslında Edirne vlog demek bu videoya yanlış olur. Çünkü bu Edirne vlog değil. Edirne'de arsa bakıyoruz biz. O yüzden buraya geldik. 2 saatlik yol. Hani 2 2 4 dönüşte 2 saat. Toplam 4 saat harcadık. Ama uzun değil o kadar. Ben uyudum zaten. Çok güzeldi. Sonra eve gideceğiz zaten. Çok güzel bence. Evet arkadaşlar, şimdi ben eve gidiyoruz zannettim. Son değilmiş. Bir tane daha varmış. Ben de poğaça, süt falan içtim. Bebeğim ben. Burada da arsa var sanırım. Oraya bakacağız. Bakalım. Beğenirsek alırız belki. Bakalım. Ama bundan sonra yoksa gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi arsaya bakmak için yukarı çıkıyoruz. Burada da çok güzel ayçiçekleri var ama daha çekirdeği olmamış. Şimdi o kadar her yerime batıyor ki ayçiçekler. Yukarı çıkıp arsaya bakamadım. İneceğim birazdan. Şöyle gözüküyor aşağısı da. Şu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel, bakın şu karşısı falan. Baya güzel bir yer. Ama bu ayçiçekleri beni dövüyor arkadaşlar. Burada o yüzden duramıyorum. Çok kaşınıyorum şu an. Her yerime ayçiçeği değdi. Tüylü tüylü, o yüzden kaşındırıyor arkadaşlar. Neyse, arsaya bakalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bu videomuz da bu kadardı. Bunun gibi vloglar veya bu tür videolar istiyorsanız kanalıma abone olup yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.